Kendi bizden
Ha o. Yeni gelen karakter.
Oğlum şey çıksın size.
sıkıntılı ya.
Adamlar kapıyı kırıyor, biz zaten içerideyiz abi. <laughs> Ben B'ye koşturuyorum.
Burada alanlar çok büyük ya.
Polat direkt yarı gücünü kaybettin lan. Ne yaptı o herif sana?
Öyle bir şey var ya, ben onu anlamadım. Bari ama direkt yarı gücünü falan yiyorlar.
Balkondalar bu arada, dikkatli olun. Balkondan saldırabilirler. Bir kişi geldi buraya.
Oğlum bu adam vurdu her dört vuruşta öldürüyor lan bu.
Bir kişi. İki kişi burada.
Polat gitti. Ya öf.
Lan iyi direndik ya orada.
Kim çıktı? Polat çıktı.
Ben öldüm burada.
Ben geliyorum da. Çok geç kaldık ya.
Yok ya. Türü vuramadım, adam sağa sola döne döne. Şerefsiz.
Bizim bir de gücümüz yok.
Gücüm yok ya.
Arkanda.
Benim de yok abi.
Benim de yok işte. Buraya güç basmaya geldim. Bari dedim yardım edeyim. Hah geldi.
Ah.
Ben de geldim.
Bir çizgi gücü var biliyor musun? Ya öldü zaten yanlışlıkla.
Dayanamadım ya.
Ah.
Ya hayır. Adam kaldırıyor ya.
Abi B'yi B'yi aldıktan sonra şey yaptım ya.
Evet.
B'ye koşuyorum ben ya. B'ye koşuyorum da orada üçe iki kaldınız.
Bir geri bir gitti.
Geliyor ha.
Geldi geldi, diğeri de geldi.
Ya git sen, ben bunu yiyeceğim. Hah.
Çok iyi saldır. Ben çıkıyorum bu arada aradan.
Sen saldır, sen saldır.
O zaman sen çık. Sen çık ki revenge açmasın. Çık çık aradan çık.
Bu herif, ben bu herife bir şey yapamıyorum ya. Benim antim bu.
Ah okey.
Gücüm bitiyordu ya. O skill iş yapıyor ya.
Ben şey yapıyordum. Polat da neyse. Eyvallah. Baktım Süpermen gibi uçarak geliyor.
<laughs> Adam, adam fark kopuk yaptı ya.
Abi kişi geldi.
O, o, o kim lan?
Polat desteğe geldim.
Nerede? Nereye gitti lan?
Ne çabuk oldun ya.
Benim pingim mi var ya? Allah belanı.
Polat hiç karışma, hiç karışma.
Aldım.
Ah çok iyi ya işte bu.
Abi kusura bakma.
O ne lan? Lan.
Yok. Gücü basıp geliyorum dursun.
Yok biz aldık zaten de.
Yok yok, bir kişi daha geldi arkadan. Bir kişi daha geldi arkadan hatta.
Bir daha geliyor evet. Ben B'ye gidiyorum. B'de bayağı minyon var.
Öldürdüm bir kişi, gelen bir kişiyi daha. Şey sarı olacak. Dur şöyle bir şey yapayım o zaman.
Ben niye bir şey görmüyorum.
Adam da görmüyor ama.
Geldi geldi.
<laughs>
Ben de geliyorum.
Ya zehirleme. Kim zehirledi beni? Ben nasıl öldüm anlamadım ha.
Ah be, üçüncüsü geldi, öldürüyordum tam. Şey dörtü de burada, dörtü de burada.
Bir kişi daha geliyor aşağıdan.
Öldüler ya. Şu şövalyeyi kesiyordum da.
Oha.
Diğerleri işte sıkıştırdı. İkisinin de gücü bir vuruşluk ya.
Ya güç basarlar değil mi?
Molotov tarzı bir şey olsa.
Geleyim mi oraya?
Yo bence direnebildiği kadar direndi zaten.
Yok Mürsel. Mürsel.
Mürsel yetişebilir miyiz?
Mürsel.
Birini aldı galiba Mürsel. Bir şeyler yapıyordu ama.
Geldim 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 geldim.
Hayır.
Ah yetişemedik.
Hayır ya. Adam bir tane koydu.
Abi hiç girmeseydin keşke.
Girdim lava.
Oğlum bu beni çok kolay öldürüyor bu adam ya.
Oha direkt.
Oha direkt, direkt lava gitti.
Oha sen de gittin.
Musun geliyor yukarıdan.
Ya bence böyle iyiyiz ya bence.
Solda bak.
Alırız.
Ben C'ye gideyim de bari. Bizim kendi alabiliyorum. C'ye gideyim A'ya.
Bir B'de.
Geldi geldi. Buraya geldi.
İkisini de aldım. Hadi be kaçtı ya. <laughs> Birini aldım, diğeri kaçtı ya kıl payı. B'de.
Bunu kafaya aldım.
Onun da gücü az kalmıştı zaten de bakma.
Ben de bunu aldım.
Bu da gitti.
Direkt lava attı. Gel lan.
Ben biraz güç basayım geleceğim abi, gitme koş.
Bitti bitti zaten. Hadi bakalım.
Şimdi ben Polat'ın yanına geldim.
Ben de geliyorum.
Polat ölmedi mi?
Geldi adam.
Let's go C'ye hareket.
İyi ben dur B'yi şey yapayım da.
Ben de C'ye saldırın. Aa iki kişi.
Güç bile basmadan koşturuyor geldim ya. Lava düşecek o.
Bu kafa kesildi.
Bir canı var, bir canı var şu adamın. Bir tane vuruşuna ya.
Bir Bir tane bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Arkadan geldi bak mızrak, onun bir canı var.
A, öldü bitti.
Oh be.
Biliyorum ya, sis attım, sisin içinden ok atıyorum.
Çok iyi.
Lan ne direndim ya.
Kaldı.